Faik buranın trafiği de ama Allah. Ya sana bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şundan bir tane alalım mı Türkiye'ye şu arabadan? Motor. Motor mu araba mı?
Lan terlik götüremezsin Türkiye, arabayı nasıl götüreceksin?
Aa, vallahi onu Bodrum'a götürelim. Trafik de yok, hiç yer kaplamaz. Anam dur, araba çarpacak, bekle gel. Gel, araba çarpacak. Bekle. Aa, ne yapıyorsun elini kolunu kaldırıp?
Arabalara dur diyor, dur.
Ay, seni tanıdılar galiba. Şale diyor, ucuzluk varmış burada. Faik. Üf, ne koktu bura. Hayret bir şey. Ne bileyim ben ya.
Ya Allah Allah.
Aa, Faik senin sevdiğin saatlerden mi?
Yok. Nerede saat değil onlar. Altı şey toka toka. Tok toka.
Ne tokası be? Sen seversin böyle şeyleri.
Saat değil toka.
Toka değil ya, senin gözün de kör olmuş iyice.
To toka toka.
Şeker mi bunlar?
Ne şeker aksesuarcı. <laughs>
Ay çok güzel.
Kakara kikiri şakalar falan yapmaya çalıştı. Çok hoşuma gitti. Bir de Faik'in bana tabii gelip de burada sürpriz yapması artı beni de çok şey yaptı, heyecanlandırdı. Sürpriz üstüne sürprizler oluyor, bakalım ne oluyor ardı ardına. Ee, çok sever öyle şeyleri.
Yani alacağını biliyor musun Faik, bakınıp duruyorsun.
Biliyorum biliyorum ben. Ben bakıyorum oraya da gelemedik.
Ne, kime alalım?
Bir tane Harun'u alacağım, bir tane Füsun'u alacağım.
Ben de Ümran'ı alacağım.
Selamünaleyküm.
How are you?
Alo, aleyküm selam.
Turkish, Turkish. Yeah, yes, I am singer. I am singer.
I am single diyor ya.
Çok tabii ki terledik, çok sıcak nem olduğu için inanılmaz. Değişik bir ortam. Ee, onunla güzel bir şekilde gezdik. Uzun süredir de zaten birlikte beraber olamıyorduk. Bir şey oldu bize. Bir değişiklik oldu. Bir hasret giderdik. El ele tutuştuk gittik.
Ay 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 Faik yani. O ne öttü? Ay bir şey öttü. Ne ötüyor ya?
Ba baykuş, baykuş.
Aa. Aa. Biz geldik Türkiye'den.
Hala baykuş.
Çok güzel. Biz geldik. Aa, kuş mu?
Ya Safiye sen de Allah sen maymun değil baykuş diyorum ben sallıyorum.
Kuş değil mi o?
Baykuşun da el gördüğünü ilk defa göreceğim ha.
Karnım da acıktı, bir dakika dur.
Anam anam hiç burada yemek yemeyi ha.
Ha, bunlar ne hıyar?
Muz muz.
Nuh, bak bir dakika.
Ya olmaz ya.
<laughs> Lan hıyara benziyor, dur.
Muz muz.
Gel. Oh.
Nasılsın?
How are you? Ha. Ay ne güzeller.
Sen nereden anladın güzel olduğunu?
Yani Hindistan da şaşırdı Faik'i böyle görünce, komedi. Güzel şeyler oldu. Dolaştık.
Ya karıştırma adamı, bir şey zannederler. Yanlış anlarlar, dur.
Ne yanlış anlayacak adam?
Ay yanlış anlarlar adamın çantasını mantasını.
Ha.
Aa bizim.
What's day? What's day? How are you? Thanks, sir. Yes. Hobbies. One, two, three, four.
Ya ya. Türkiye iş.
Oo, kırk beş derece sıcak nasıl giyecek?
Ay. Ha. Onun ayağı Faik büyük.
Bir çorabını çıkarttı adam otururken. Çok enteresandı. Ee, bu çoraplar aynı ayağına oluyor mu adam gösterdi. Çok komikti ya. Faik çok komik.
Ne var hediye etsen ne oluyor?
Dur olmaz olmaz. Adam da para kazanacak kırk beş derece sıcak. Tamam kavga etmeyeyim elin adamıyla ya, bay bay.
İyi hadi tamam hadi gidelim. Ay biz bundan mı uğraşacağız gel. Dur hep bir çorap mı aldık yani Allah Allah.
Genelde böyle. Bu çorabı Bekir'i aldık. Safiye.
Ay bir dakika dur.
Harun'u aldık.
Bülent Hanım'la Mumbai'de e, alışverişe çıktığımızda çok fazla bir alışveriş yapamadık. E, benim de çok içimde kaldı. Onun çünkü böyle çok kumaş alışverişi yapmak istediğini de biliyorum. E, o yüzden e, kendim böyle hani beğeneceğini düşündüğüm bir moda tasarımcısı buldum ve onun kumaşlarını e, odasına getirmesini rica ettim. Bülent Hanım, size bahsettiğim modacı Gayatri, tanıştırmak isterim.
Hello.
Namaste.
How are you?
Good. We're so grateful to have you here.
Burada olduğunuzdan çok dolayı çok memnun.
So today we're gonna show you fabrics.
Yes, please.
Uh, so we show you different types of fabrics. Uh, what looks good according to your body type and your skin tone.
Farklı kumaşlar gösterecek bugün size. Sizin vücudunuza uygun olan renklerden.
Another.
Now this, I'll show you another one. So there's another one, blue and golden.
Too dark.
Too dark. So do you want a light color?
Yeah, uh, this
Daha aydınlık, daha parlak renkler
This one?
fuchsia pink.
istiyor.
Ama tam pink değil tabii o.
She doesn't like satin or...
Doesn't like fat satin. So there's another.
Yeah. How do you call this one?
This one's brocade.
What?
Bu kız inşallah
Brocade?
Okay, brocade.
ayağıma basmaz.
Ba tamam, okay. Basmaz bence de.
Ha, eceline susamış olur.
Yep.
Okay.
Yoksa
<laughs> Söylememi ister misiniz? Yok.
ah yazık.
Bülent Hanım'a bir e, modacı götürdüm. Keşke götürmeseydim dediğim anlar olduğu süreç içerisinde. Yani çünkü çok fazla beğenmedi.
Ben daha bir e, şey tafta.
Onun İngilizcesini çok... How do you call this fabric? The um, touch?
Tafta.
Yeah, this is, yeah, like this is like more on the silk side.
Half silk, half... Uh, yeah. Yeah. Şu an yanımda değil ama getirebilirim isterseniz diyor.
Yani e, peki niye bunları getirdi?
Ha tamam, okay. She's asking, why did you prefer this ones?
Because uh, this is a very nice fabric, and once you like, this is a very good Also look really nice once you wear them.
Ayol bu sorunun karşılığı bu kadar uzun mu?
It looks really rich.
Aa.
Kendini tabii ki savunmak istiyor. Böyle daha zengin duran kumaşlar getirmek istedim kendisine yakışacak. She cannot wear anything see-through like...
Bir de bunu
Um...
See through, so something on the
içinin renk
Yeah, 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 yeah,
bottom, inside.
alttaki siyahı vermemesi için, pardon, no no, kumaş öyle yapılmaz, yere atacaksınız, buradan çekilecek.
yeah.
At yere kız, at yere kız, at yere kız.
Ben zaten beğenmeyeceğini tahmin etmiştim. Çünkü çok böyle e, kendisine yakışacak, yani daha doğrusu kendisine uygun olan kumaşlar yoktu.
O kumaşlarım nerede benim? Bir gösterelim.
Sizinkiler?
Evet, bir gösterelim.
Tabii ki. Hemen bulalım. Tabii. Daha çok tüller tercih etmişti nedense. Neden olduğunu ben de bilmiyorum. E, yoksa normalde sarı e, dükkanında çok güzel, çok kaliteli kumaşlardan yapılmış çok güzel kıyafetler vardı.
Aa, bu.
Ay, çok terledim.
Oje.
Ne yapıyorsun Faik kendi? Dur sakın bana sürmeyesin.
Yok ya alnına alnına bu dili açıdan sürüyor.
Hayır.
Dili açıdan sürüyor.
Hayır. Hayır.
Tabii gel bak bana bak sen de
Ya terledim bir dakika. Aha burnuna mı geldi?
Lan ne oldu oğlum? Akıyor mu lan?
Bakayım. Buralarına geldi ya, bir silelim bir. Uy, oraları sürme sakın.
Yok olmaz o. Yaktı lan. Oğlum niye sürdürdün lan bizi ojeyi? Oğlum bez ver bez.
Ay bir sür, silerim ben. Hiç pe, peçete de yok.
Dur.
Peçete. Ay pis, onları sürme ya.
Ayna. Sen silsene benimkini boş ver.
Ay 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 aktı hakikaten.
Sil.
Senin neyine her şeye nane oluyorsun. Valla dezenfekte yapmamız lazım.
Bakayım. Sen
Hiç sakın elleme, sürme suratıma. Dur bakayım.
La oğlum niye yanlışlıkla sürdürdün?
Ay sen de bir alemsin.
Oje. Hadi yürü.
Ay bunu da ben çıkarmam lazım. Yok yok yok. Ay hayret bir şey ya. Kafamıza oje sürdürüyorsun.
Bak onda var.
Bilmediğim bir şey, bilmediğim bir şey niye sen böyle yap? Aa. Ay ne cahil adamsın. Yo no no no.
Bu.
No. Ay bu hindi ya. Ay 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 ay.
Okey.
Ne yaptın gene? Ne oldu? Ha iyi tamam iyi. Bunu ben sürmeyeceğim. Yavaş. Ya makyaj. Öyle yapma ya. Yapma öyle. Ay, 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 ay ne pis adamsın ayol. Makyajımı da çıkarttın iyice.
Yok yok çıkmadı. Neyse ileride çıkartırım gel.
Hayret bir şeysin ya.
Gel. Gel.
Şuraya binelim mi?
Yok yok yok.
Vallahi daha çabuk gideriz otelimize. Onların adı fıt fıt mı? Ha? <laughs> Ay o, o üç tekerleğin adı fıt fıt. Yani çabuk çabuk gidiyor.
Ne fıt fıtı Safiye ya.
<laughs> Evet.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.